Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alim. Bugün sizlerle beraber e-futbolda Furkan ile beraber ceza sahası dışı gol challenge ve kaleye Messi'yi koyduk arkadaşlar. üç bin yüz ona düştü benim kadro gücü. Benim kadro böyle, onun kadrosu böyle arkadaşlar. Griezmann'ı koydu. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben de iyi vuran biri var mı? Böyle çıkalım. Torres benim gizli forvet gibi şeyim yani. İkinci yarı giriyor, çok iyi. Torres vardı. beş yüz MyClub'ı bence acayip iyi. Neymar yüz iki oluyor. Belki yüz üç de oluyor olabilir. Ama o bin sekiz yüz MyClub yanında oyuncular var diye. Yani Torres Neymar'dan daha mantıklı bence.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Stoichkov yükselen şut var ya. İlk şut bizden geldi ve Messi. Costa Curta Vinicius'a karşı indirdi. Muhammed Salah'ım var benim. O Muhammed Salah'tan çok korkuyordu. Şimdi verdik. Geçmedi. Van Dijk. Pep Guardiola ve dışarı. <clears throat> Al şunu. Baresi. Hop, geçer mi? Geçmedi. Yine dışarı çıktı ya. Şuradan bir rahatça çıkamıyoruz ki. Şuraya, oradan şuraya. Oradan oraya. Muhammed Salah, Stoichkov. Stoichkov verdi. Geçmedi. Salah'la vuracaktı. Costa Curta. Luis Figo. Antoine Griezmann oradan da zaten girmesi imkansız bence. Yükselen şut Bellingham. Messi ver artık. otuz saat geçti Messi ya. Ve evet. Bir çıkabilirsek şuradan inşallah çıkacağız bir gün. Faul. O zaman buradan vuruyorum ben.
Pozisyon değiş değiştir. Duran top kullanan oyuncu. Kimle vur vurulur? Messi gel Messi hadi. Kaleci Messi ile dönmez büyük ihtimalle. E dönmedi. E, ekran çok küçük, iyice döndüremedim. Telefonun sonuna geldi. Hı. Büyük bir hata geldi Mbappe. Şimdi Maradona verdi şimdi Theo. Vuramadı Theo'ya. Theo vursa gol büyük ihtimal. Çünkü Theo ile öyle çok golüm var. Hocam bu ne ya? Uzaktan vuruyor vuruyor iş. Şutu fazla oluyor sadece. Messi al Messi. Şimdi Costa Curta verdi Neymar'a. Neymar Maradona verdi Theo Hernandez. Şimdi Kylian Mbappe. Neymar. Muhammed Salah vuramadı. Ya Salah vurdurmuyor. Hocam Salah vurdurmamak için yemin etmiş herhalde. Edgar Davids olmadı. Defans çok kalabalık. Muhammed Salah vurduramıyoruz. İkinci yarı Stoichkov'u çıkaracağım. Şimdi Edgar Davids indirdi. Neymar alır mı? Hocam bizde kaldı güzel Theo. Şimdi Maradona, Mbappe, Stoichkov, Muhammed Salah direkten döndü. Muhammed Salah. Ronaldo ve dışarı. Cristiano Ronaldo dışarı gönderiyor, dikeceğim artık. Olmuyor yoksa. İndirdik Neymar. Neymar verdi. Salah. Salah verdi şimdi. Stoichkov. Geçemedi. Şimdi bak buradan alırsa vuracak ha. Hiçbir işe yaramıyor. İstatistikte şutu fazla gözüküyor. Hocam Ronaldo'ya da vermeyin. Salah otuz saatte vurma artık şutu. Aynen.
Ya öyle orta sahadan beni de vursam dolu şutum olur da. Salah iki saat vuramıyor işte. Mesaj attı. Ne yazdığını anlamadım. Yüklü müsün? Yazdı. Hocam. Faul yok mu? Vinicius sen git ya. Ya Neymar ne kadar şeysin ya. Ya acayip kötüsün Neymar. İkili mücadelede de acayip kötüsün. Ya oradan da vurulur mu? Dik Messi. Frank Ribery falan girdi oyuna. Şimdi Edgar David. Verdi pasını Costa Curta. Neymar. Neymar verdi. Neymar ne deniyor? Çalım hareketi de yapmaya basmadım ki. Şimdi Theo. Neymar. Salah neredesin? Salah. Salah neden içe gidiyorsun sen Salah ya? Hocam Salah biraz... Ya Salah bitirdin bizi. Ya Salah. Bitirdin bizi. Cidden bitirdin ya.
Number eighteen.
Aynen. Ya Maradona'ya bıraktım. Ha, oynamadı. Ya Salah ne kadar kötüsün. Ya yüz üçlük Salah'sın sen ya. yüz üçsün yüz üç. Plase vurma var. Şöyle vur Salah. Direkten döndü. Mbappe. Salah'ın mükemmel şutu. Salah kötüledikten sonra dünyanın en iyi şutuydu. Dünyanın en iyi değil de mükemmel bir şuttu. Mbappe attı devamını. Hocam bize vurdurmuyordu. Ben de vurdurmuyorum. Ya hiçbir şey de olmayacak. Messi de olsa yemiyor. Costa Curta niye ileri gidiyorsun?
Ya ona değil ya. Ya yakındakini atıyorum, nereye atıyor ya? Allah, değişik bir oyun. Gol de olmuyor zaten. Defans çok kalabalık, vuramıyoruz. Ya buralardan vurunca da bir şey olmuyor ki. Hı hı. Neymar olmadı. Mbappe. Theo Hernandez. Direkten döndü. Vinicius Junior'la vuracak ama Vinicius iyi vuran bir oyuncu değil yani. Şimdi Messi, Baresi, Beckenbauer, Edgar David.
The attendance for this match was seventy-one thousand ninety-eight.
Neymar, Edgar tekrar kaçmadı ama Edgar'da kaldı. Maradona. Oraya dönmedik ama olsun. Edgar David, Neymar, Salah, Cancelo dünyanın en iyi sol beki oldu bu maç. Ronaldo atamayacak. Ronaldo PES'te çöp. Ben bunu söyleyeyim. Ronaldo PES'te çöp. Torres inşallah indirin. Aha. Ya ya oralardan şut çekince ne oluyor ben onu anlamadım. Ya. Gol olmuyor da. Edgar David. Neymar. Muhammed Salah çok kapanıyor ya. Vuramıyorum ki Salah'la. Vuramıyorum Salah. Ya Allah. Vallahi şöyle olunca çıldırasım geliyor. Torres indir. Van Dijk de olsa indir ya. Torres rovaşta çekti. Aha. İşte vuracak bir an. Vur artık. Ya ben plase yaptım. Aşağı indirdim. Bu niye böyle oldu ki? Neden böyle? Neden? Neden? Oyuncuyu değişti. Theo yap. Duran top stratejileri değil. Yan çizgi. Yan çizgi değil, dur. Ya aç ortayı. Yanlış, hangisiydi o şey uzaktan diye ya.
Muhammed yüz üç bombacı Salah vurduğu şuta bak. O zaman bu telaffuzu ve evet Muhammed Salah bozuk. Ya bombacısın sen at. Ya Son ya da Chiesa olsa bundan daha iyi. Sonunda güzel vurdu ama son anda Messi. O şu tam şeye geliyordu ya ya. İstediğim yere onu bekliyorum. Ya Messi. Ve Maradona geldi şansa. Bak. Ekran değiştir. Kısa köşe vuruşu derinden mi? Ters ayak. Hadi Salah. Messi tuttu. Kaçırma onu Costa'ya. İyi bu maç. Evet. Costacurta Vinicius'u bir durduramıyor. Griezmann'la vuracak. Ve gol. Anthony Griezmann attı. bir bir oldu. Oyun dondu. Dakikalar seksen, uzatmalar da açık arkadaşlar. Videoda on beş dakika oldu. Yanlış yere attım ya. Ya yanlış yere pas attım. Fernando Torres. Frank Ribery pas at artık. Luis Figo, Messi. Ya Muhammed Salah çok kötü, ciddiyim ya. Ya alıp bir şut at atması otuz saat sürüyor. Costacurta ve bizim adama yine çarptı. Ya kime çarptı ya? Kime çarptı o top, kime ya? Vursun ya adam, şey yapmıyor tabii. Zaten ceza sahası dışı challenge. Atarsa oraya, Costacurta'nın oraya. Adamları çağırdı. Pas verdi, yapmadı onu. O zaman Haaland. Haaland. Frank Ribery minnacık Haaland. Biraz omuz kullansana ya. Şimdi Vinicius. Vinicius. Verdi pasını Kai Havertz. Kai Havertz Theo'ya ama kötü bir pas. Taç bizim. Şimdi aldı Kai Havertz. Verdi şimdi. Frank Ribery. Dışarı.
Ribery olmadı. Dakika seksen sekiz, uzatmalara mı gidecek maç? Penaltıları kapattım ceza sahası dışı diye. Yani berabere bitme ihtimali de var maç. Şimdi Griezmann fake şut yaptı. Costacurta. Haaland olmadı. Şimdi Frank Ribery.
Added minutes has been indicated.
Messi dik Messi. Maç bitti büyük ihtimal. Oğlum şu pasların hepsi nasıl geç? Şimdi Haaland. Haaland. Olmadı. Şimdi Kai Havertz faulü. Ta oradan Ronaldo'ya pas geçti. Vinicius gel buraya. Ve maç bitiyor. Uzatmalara gidiyoruz. bir bir. yirmi iki şut var. Çok gereksiz şut attı. Evet arkadaşlar geldik. Şarjı sekiz kalmış. Oyun kasıyor diye çıktı. Uzatmalar olmadı. Maç bir bir bitti. Yani uzatmaları oynayamadık. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.